Vem cá, mamãe, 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 vem cá, mamãe.
Beyler sunucu non whitelist'e çekilmiş. Gidip whitelist almaya gerek yok kardeş.
Bakanım kapınızı açtım, hadi binin. La bakanım bineceğim mi gideyim mi?
Amına soktum, sen kimsin? Ne bakan amına? Tipe bak, bende bakan tipim var amına.
Alo.
Alo, selamun aleyküm bacım.
Tanıyamadım.
Karım ne yapıyorsun? <laughs> Karım.
Karım derken.
Ulan karı ben hatırlamadım.
Ne ya?
Lan niye kapattı suratıma?
Ne oldu? Kim aradı?
Alo.
Canım karım, geliyorum seni almaya, bekle.
Ya kes sesini ya. Yürü. Ya bir tane adam arıyor.
Ne istiyor?
Nasıl engelleniyor bunda?
Hı.
Vay amına koyayım, kapattı suratıma.
Beni arayıp duruyor diyor ben senin kocanım, seni almaya geliyorum falan diyor. Aldık başımıza belayı yine ya.
Öyle mi? Geliyor muymuş?
Gerçekten yine troll. Ne var?
Vay canım karım benim, sesini nasıl özlemişim.
Çıldırmak üzereyim şu anda. Efendim.
Alo avrat.
Kimsin sen?
Avrat sesim geliyor.
Şu...
<laughs>
Ay bebi buradaydı değil mi Meri? Sanki sen görmüştün ilanlarda.
Evet buralardaydı. Pembe bir ev. Çok güzeldi. Yine arıyor ya.
Tamam o zaman bu.
Ne var Allah'ın belası, Allah'ın cezası. Ne istiyorsun? Ne var ne?
Alo, ben şu anda korumamı yolluyorum. Sizi alıp buraya getirsin olur.
Ne diyor?
Ne diyorsun?
Ne diyor ya?
Sesini duyduğum gibi.
Of, arkada karı sesi duydum.
Allah'ım sana geliyorum.
Ne diyor ya bu?
Aa.
Aa,
Of, erkek sesi de duydum. Of, o erkeği de bir siksem. <laughs> Benim korumam gelsin, sizi benim yanıma getirsin olur.
Nutkum tutuldu.
Tamam lan, getir korumanı. Getir çabuk, tamam yolla. Getir.
Tamamdır ha, yollarım avrat.
Koruması ne olacak bunun ya? Ben evi kaçırdım galiba.
bir şeyler dedi, bir erkek var dedi, bir şey dedi.
Korumamı dedi göndereceğim dedi. Siz dedi alacak dedi.
Ne dedi o?
Ama korumasını gönderecek bize.
Siker, siker atarız.
Baba yine beynini çalıştırıyor. Şeytani şeyler düşünüyorum. Nerede bunlar? Kasabaya mı gidiyor? Ha, kasabadan dönüyor.
İyi günler, iyi günler, iyi günler hanımefendi, iyi günler hanımefendi.
Oğlum yapamıyorum ya ananı. Yanına gidiyorken telefonumuzu uçak moduna alak. Bir anda ararsa göt gibi kalırız.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yine ellerini
Kadar pembe. Bu kim lan? Sen kimsin lan?
<laughs>
Bilmiyorum.
Kaç.
geldi.
Nerede?
Lan?
Kapta. Bu kim?
Bu kim ya?
Ben korumayım, ben geldim. Patronum yolladı.
Nerede senin patronun?
Köşkte bekliyor.
Ne istiyor benden?
Bilmiyorum ki, beni de yolladı ya, ben emir kuluyum. Al arabam aşağıda, gelin.
Öyle görelim.
Tamam, sadece siz binin. Bu iki piç gelmesin.
Hayır, onlar da gelecek.
Ama sizin gelmemeniz gerekiyordu, patronum öyle dedi.
Sür, çok konuşma.
Ama patronum sizi istemiyor. Sadece bu yandakini istiyor.
Patronla izah ederiz, sen sür.
Tamam, kemerleri takın, hayırlı yolculuklar dilerim.
Sen peltek misin?
Sana ne yayam?
Ne diyor?
Niye aynı yerin etrafına dönüyorsun?
Hayır ya, patronum yanına gidiyor şalak.
Aa. Bak canım benim.
Bunları mı aldırırız?
Artık ne zaman gideceğiz şuraya?
Bu ne yapayım amına koyayım, uçak mı var altımda, gidiyorum işte ya.
Sinirleniyorum.
Ananı sikim, teker gitti. Oğlum tekerim koptu orospu çocuğu.
Dur mekaniğim ben, dur.
Ha sen mekanikmişsin. Tamam arabam oldu, teşekkür ederim. Hadi gidelim gençler. Oo bir dakika, arabaya bir şey oldu. Erkek gel bir şu tekere bir elle bakayım.
Yine ne oldu?
İnmiş mi havası?
Bakayım bakayım.
Eyvallah.
Hayır böyle anlaşmadık biz. Atarım kendimi arabadan.
Durdur arabayı, durdur arabayı.
Arabadan atarım kendimi. Arabadan atacağım.
Kapı kaza yaparım. Kaza yaparım, öldürme bizi. Kaza yaparım.
Bizi kandırıyorsun şu an.
Hayır vallahi bak benim patronum dağda şu an eşek sikiyor. <laughs> Çok da sikim değil.
Sana inanmıyorum. Nereye getirdin bizi?
Patronum dağda ya.
Saçmalama istersen. Nasıl çıkıyorsun bu arabayla?
Ne, BMW lan bu, ne sandın? M5. Bunun egzoz sesiyle şarkı yapıyorlar. Sik kafa. Tamam. İnebilirsiniz. <laughs> Tamam.
Adam bizi daha kaldırıyor.
Geliyor patronum buraya. Konum attım.
Saçmalama istersen.
Abla size de yer beğendiremiyorum ya. Of hareketi kes. Tamam. Burada inebilirsiniz. Sen de in.
Zaten kapı yok ama.
Tamam. Geliyor.
Kapı gelsin yanıma.
Hemen patronum geliyor.
Nina bizi öldürecek galiba bunlar. Keşke gelmeseydik ya.
Selamlar. Nasılsınız?
Patronun nerede?
Ben bir patronumla konuştum da o sizi pek siklemedi galiba.
Bizi siklemedi mi?
Sikinde değilmişsiniz. Hadi görüşürüz gençler. Allah'a emanet.
Ne?
Gerizekalı. Ben senin patronuna falan gitmek istemiyorum. Sana asla güvenmiyorum. Defol git buradan.
Ya lan <laughs> gerizekalı.
İn lan arabadan.
Sen buraya kadar koştun mu lan?
İn lan arabadan.
<laughs>
Salak buraya kadar koşmuş la.
İndim tamam, ne istiyorsun?
Niye bırakıyorsun lan beni yolun ortasına?
Sana ne orospu çocuğu, sana ne?
Ha? Sikerim lan seni.
Sana ne orospu çocuğu, sana ne lan?
Amına.
Sen bıçak çektin bana, öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel dedim sana. Sen kimsin? Yapacağım. Yapacağım. Yapacağım.
Ne yapıyorsun?
Yapacağım. Yapma, seni de öldürürüm. Yapma, kafayı yedim ben.
Geber.
Kafayı yedim. Kafayı yedim ben. Kafayı yedim oğlum. Ben deliyim. Özürlüyüm ben. Özürlüyüm oğlum ben.
Allah senin belanı versin.
Konuşma.
Gerizekalı, aptal.
Konuşma. Kızlar yanında amguartlık yapma. Sikerim belanı seni.
Hastasın diyorum. Git tedavi ol.
Çok özür dilerim ya. Kadir şu guğa dövüşmüşüm.
Arkadaşlarım orada. Beni bırakır mısın lütfen? Bak rica ediyorum. Beni bırak. Beni bir bırak.
Fark ettin mi? Seni siklemedim. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Ebenin amına şaka yaptım.
Dağa gidiyoruz, evleneceğim seninle. Bir sözüm vardı, hatırlar mısın?
Expol sensin değil mi?
Hayır lan mal saçma, ben raconsalım. Raconsal. <laughs>
Hayır, o değil. Expol sensin.
Ha, Eldrain'im ben, evet. <laughs>
Ya senin yapacağın işi sikeyim ya. Ya ne istiyorsun benim yayınlarımdan? Ne istiyorsun?
Ben ya oğlum öyle konuşma, roldeyiz ya, evlenmeye götürüyorum seni.
Saçmalama.
Geldik hastaneye. Şimdi sen iyi ol ki rahatlıkla evlenebilelim. Bu ne amına koyayım, hastane oyun alanı yapmışlar. Koyayım mı, oynayacağım?
Bırak hastaneyi görün.
Genç, o bıçağı götüne sokarım ha.
Yapamazsın sen onu.
Gel dışarı gel. Gel küçük küçük peşimden gelirsin böyle anca it.
Gel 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 gel.
Nereye gidiyorsun?
Çık ya yağmur altından.
<gasps> Ya ne yapıyorsun?
Arabamın altına geldi fare gibi. Ben ne yaptım? Aa, avokado yarrağı yemiş.
O gün çok bekledik seni. Niye gelmedin?
O gün şöyle oldu. Bazı aksaklıklar oldu. Çok çok kusura bakmayın.
Sen o musun gerçekten?
Sana ne? Pok.
Ya bak yeter artık.
Ben seni başından beri sevmedim biliyor musun? O yüzden böyle davranıyorum. Yanlış anlama.
Öyle mi? Ben çok sevdim seni zaten.
Vallahi aşırı iticisin. İnsan arabadan.
Hı. Yo, inmeyeceğim. Ne kadar saygısız bir insansın sen.
Çok teşekkür ederim her zamanki halim.
Arabanı ne hale getirmişsin?
Sana ne? Sana ne oğlum? Benim arabam değil mi? Sürerim de, çarparım da, sikerim de egzozundan.
Bu ağır oldu sanki.
Hadi evlenebiliriz artık. Sen gelmiyorsun. Oğlum gelmesene çirkin, pislik.
Geleceğim. Sana ne geleceğim.
Oğlum istemiyorum, istenmiyorsun. İstenmediğin ortamda olamazsın. Sen istiyor musun bunu?
İstiyorum, o benim arkadaşım.
Tamam gitti artık. Yok hadi gidelim. Gelme kardeşim, istemiyorsun seni, anlamıyor musun? Evet, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni bana istiyorum.
Hayır, resmi nikah olmalı.
Yok resmi nikah yok. Allah'ın emriyle seni bana istiyorum.
Olmaz.
Tamam seni bana alıyorum.
Bu da olmaz.
Öldürecek beni. Ne yapıyorsun sen? Sen kahpeci saldıracaktın he? He?
Ne yap?
<gasps> Karım gitti. Bir yerin acıdı mı?
Evet, koluma geldi.
Özür dilerim. Gel hemen pansuman yapayım. Erkek boxer'ı mı kullanıyorsun?
Hayır tabii ki. Victoria's Secret bu.
Ne secret? Kimi sikiyorsun?
Victoria...
Yürü lan, bundan sonra nikahlı karımsın benim.
Sen dedin ki düğün yapacağız dedin.
Ama düğüne izin vermezler, inan bana.
Kim izin vermiyor?
Ben çok sevilen bir insan değilim.
Nikah olmadan olmaz.
Olmak zorunda. Kaçırırım ki seni. Bak sen... Bak gel, karı koca olacağız seninle. Sen benim karım olacaksın.
Hayır olmaz, git. Git git, sonra sonra git.
Tamam vallahi tamam, nikah da kıyacağız. Gel gel, istediğin nikah kıyacağım.
Hayır hayır git. Olmaz olmaz git.
Oğlum ne git la, özürlü müsün sen, dursana. Tamam.
Git diyorum, sonra olmaz.
Oğlum sen salak mısın lan, sana lan ne olmaz?
Olmaz. Olmaz. Gelme git.
Aa, özürlü müdür nedir? Bir durur musun?
Olmaz diyorum.
Bir durur musun?
Duramam git.
Bak la bir şey söyle. La mal mısın sen?
Git diyorum git.
<laughs> Sen psikolojik özürlü müsün?
Anlatamıyorum galiba, <laughs> git.
La tamam gideyim, bir dur, tamam gideceğim, bir durur musun? Ama sen ciddi misin şu an?
Çok ciddiyim lütfen.
Bizde gidene dur denmez. Yol gösterilir. Hadi eyvallah.
İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız.
Arkadaşlar yeni kanalıma kameralı efsane bir video yükledim. Linki açıklama kısmında, ekrandan tıklayarak da izleyebilirsiniz.